Merhaba, hoş geldiniz. Günümüzde dünyada iki yüz civarında bağımsız ülke vardır. Bu ülkelerin bazıları yüz ölçümü bakımından çok küçükken bazıları inanılmaz büyüktür. Bu videoda sizlere yüz ölçümü bakımından dünyanın en büyük on ülkesini sıraladım. İyi seyirler. Rusya yaklaşık on yedi milyon yüz bin kilometre karelik yüz ölçümüyle açık ara dünyanın en büyük ülkesidir. Rusya sahip olduğu bu topraklarla cüce gezegen Plüton'dan daha büyüktür. Ülke nüfusu yüz kırk dört milyon civarındadır. Rusya konum olarak Asya kıtasının kuzeyinde, Avrupa kıtasının doğusundadır. Rusya, Asya kıtasının en büyük ülkesidir. Ayrıca Avrupa'daki topraklarıyla Avrupa'nın en büyük ülkesidir. Kanada dokuz milyon dokuz yüz seksen beş bin kilometre karelik yüz ölçümüyle dünyanın en büyük ikinci ülkesidir. Kanada'nın toprakları çok geniş olmasına karşılık nüfusu azdır ve sadece otuz sekiz milyon civarındadır. Kanada konum olarak Kuzey Amerika kıtasının kuzeyinde yer alır. Kuzey Amerika kıtasının en büyük ülkesidir. Çin dokuz milyon yedi yüz yedi bin kilometre karelik yüz ölçümüyle dünyanın en büyük üçüncü ülkesidir. Ülke nüfusu bir milyar dört yüz milyon civarındadır ve dünyanın en kalabalık ülkesidir. Çin konum olarak Asya kıtasının güneydoğusundadır ve bütün toprakları Asya kıtasında olan en büyük ülkedir. Amerika Birleşik Devletleri dokuz milyon altı yüz yirmi dokuz bin kilometre karelik yüz ölçümüyle dünyanın en büyük dördüncü ülkesidir. Ülke nüfusu üç yüz otuz milyon civarındadır. Amerika Birleşik Devletleri konum olarak Kuzey Amerika kıtasının ortasındadır. Kanada'dan sonra Kuzey Amerika kıtasının en büyük ülkesidir. Brezilya sekiz milyon beş yüz on altı bin kilometre karelik yüz ölçümüyle dünyanın en büyük beşinci ülkesidir. Ülke nüfusu iki yüz on üç milyon civarındadır. Konum olarak Güney Amerika kıtasının ortasındadır. Brezilya, Güney Amerika kıtasının en büyük ülkesidir. Brezilya aynı zamanda dünyanın güney yarımküresinde yer alan en büyük ülkedir. Avustralya yedi milyon altı yüz doksan iki bin kilometre karelik yüz ölçümüyle dünyanın en büyük altıncı ülkesidir. Ülke toprakları çok geniş olmasına karşılık nüfusu azdır ve yirmi altı milyon civarındadır. Avustralya konum olarak Okyanusya kıtasındadır. Okyanusya kıtasının açık ara en büyük ülkesidir. Ayrıca Avustralya kara sınırı olmayan en büyük ülkedir.
Hindistan üç milyon iki yüz seksen yedi bin kilometre karelik yüz ölçümüyle dünyanın en büyük yedinci ülkesidir. Hindistan'ın nüfusu bir milyar üç yüz seksen milyon civarındadır. Dünyanın en kalabalık ikinci ülkesidir. Ülke nüfusu çok hızlı arttığı için yakın gelecekte Çin'i geçerek dünyanın en kalabalık ülkesi olacak. Hindistan konum olarak Asya kıtasının güneyindedir. Arjantin iki milyon yedi yüz seksen bin kilometre karelik yüz ölçümüyle dünyanın en büyük sekizinci ülkesidir. Ülke nüfusu kırk beş buçuk milyon civarındadır. Arjantin konum olarak Güney Amerika kıtasının güneyindedir. Brezilya'dan sonra Güney Amerika kıtasının en büyük ülkesidir. Kazakistan iki milyon yedi yüz yirmi beş bin kilometre karelik yüz ölçümüyle dünyanın en büyük dokuzuncu ülkesidir. Ülke nüfusu yaklaşık on dokuz milyon civarındadır. Konum olarak Orta Asya'da yer alır. Kazakistan denize kıyısı olmayan en büyük ülkedir. Cezayir iki milyon üç yüz seksen iki bin kilometre karelik yüz ölçümüyle dünyanın en büyük onuncu ülkesidir. Ülke nüfusu yaklaşık kırk dört milyondur. Konum olarak Afrika kıtasının kuzeyinde yer alır. Cezayir Afrika kıtasının en büyük ülkesidir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.